İnşallah bundan sonraki süreçte de muhtarlarımızla olan işbirliğimizi devam ettireceğiz. Halkımızla bütünleşerek onların istek, talep ve beklentilerini makul ölçülerde imkanlarımızın el verdiği nispette gerçekleştirmeye dün olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. En eski müesseselerden birisi olan muhtarlarımızın bu gününü kutluyorum. Ebediyete intikal etmiş tüm muhtarlarımıza buradan Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah sizlere de sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler, uzun yıllar muhtarlık yapmanızı da temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.